Adım Anıl Yıldırım, yirmi iki yaşındayım, İzmir'de yaşıyorum, eşcinsel bir bireyim.
Ben Buse Aydın, yirmi altı yaşındayım. Lezbiyen bir bireyim.
üç dört yaşlarında ister istemez şey, senin duyguların belli oluyor. Mesela hiçbir zaman ben bir kız arkadaşıma karşı bir şey hissedemedim. Mesela sınıftayken kızlarla beraber yan yana oturduğun zaman böyle şey, o çocukluk duygularıyla böyle bir şeyler hissedersin. Ben hani şey değildim, hani çok rahat hissediyordum kendimi, gerilmiyordum ama yanıma bir erkek arkadaşım oturduğu zaman yine gerilmiyordum ama nasıl diyeyim böyle, e, yaş büyüdükçe artık hani böyle ister istemez şey, aşık olmanın duygularını falan tatmaya başlıyorsunuz. Yanıma bir erkek arkadaşım oturduğu zaman eğer şey bana çekici geliyorsa ister istemez böyle ellerim kasılıyordu, terliyordum, e, nasıl diyeyim, İster istemez şey yapıyordum, çekiniyordum, böyle kendimi geri çekiyordum. Ondan sonra anladım ki zaten böyle bende bir tuhaflık var, bir değişiklik var diye düşünüyordum o sıralarda. Daha zaten eşcinsel kelimesini bile duymamışım o sıralarda.
Çocukluğumdan itibaren bunun farkındaydım ama o zaman nasıl bir bakış açısı kadınlar ilgimi çekiyor şeklinde değil. Sadece bir elektriklenme gibi tarzında farklı şeylerdi yani. Mesela e, ilk ilgimi çeken kadın diş hekimimdi benim. Dişim ağrımadığı halde sürekli onun yanına gidiyordum görmek için. Dişim ağrıyor mazeretleriyle. E, güzel de bir kadındı, etkileyici bir kadındı. E, sonrasında lisede yine aynı şekilde e, öğretmenlerim ilgimi çekmeye başladı standart olarak. Ee, ve bir lise arkadaşım. Ama bunun tam olarak daha adını koyamamıştım. Yani eşcinselim, şudur budur falan. Öyle bir şey yoktu aslında. Sadece daha fazlasıyla yanında olmak istiyordum. Ee, bir küçük kıvılcımlar, elektrikler, dokunma istekleri. Ee, bir süre kaçtım.
Daha sonrasında e, hayatımdaki ilk kadınla tanıştım. sekiz yıl oluyor. Onunla birlikte ilk defa bir şeyler yaşadım. Sonrasında e, onu bir trafik kazasında kaybettikten sonra e, asla başka bir kadına dokunamayacağımı düşünerek bir erkek arkadaşım oldu. Onunla bir iki yıl devam ettik. Daha sonra ona itiraf etmek zorunda kaldım. Sonrasında da bunu kabullendim e, ve ailem de her zaman şüpheleniyordu. Çünkü çevremde hep eşcinseller vardı. Daha sonrasında da anneme açıldım. Bir kadına bir şeyler hissettim. Hani ben bir kadına aşık oldum şeklinde.
Sanırım ben de kendime açıldığım dönemler şey ortaokul sonlarıydı. O zaman sınıf arkadaşıma aşık olmuştum. O zaman anlamıştım ama hala şeydi. Belki yine kızlardan hoşlanırım falan diye, hatta kız arkadaşlarım falan da olmuştu. Şu anda kendisi <laughs> yakın arkadaşım olsa da. Sonra lise sürecinde de açılmaya başladım aileme, arkadaşlarıma.
E, ben birine karşı çok yoğun duygular içerisindeydim. Alkollüydüm. E, ve karşısına geçip anne ben bir kadına aşık oldum dedim. Onun tepkisi yine standart <laughs> aile tepkileri gibi aslında. E, psikolojik yardım almam gerektiğini düşündü başta ve verdiği tepkiler de komikti yani. İşte sende olan şey onda da var, karşında da var. Nasıl ilgi duyabiliyorsun? Ee, sen erkek gibi değilsin. Standart maço olmamı bekliyordu <laughs> annem muhtemelen. İşte feminen giyiniyorsun, göğüslerini seviyorsun, göğüs dekolteni seviyorsun. Bu nasıl olabilir şeklinde ve işte çevrende bir sürü yakışıklı erkek var gibi böyle tepkiler aldım.
Ne zaman lisede açıldım artık şiddete yönelik e, şeyler başladı. Hatta lise sonunda ben açıktan okudum bilerek. Çünkü çok fazla homofobiye uğramıştım lisede.
Eşcinsel olduğumu kendi arkadaş çevreme açıkladığımda başta bir inanmadılar böyle bir şey olabileceğine. Yani bir nasıl ya yediremediler ya nedense inanamadılar bilmiyorum. Hep, şöyle bir yargı da var aslında. Ya, genelde işte beğendikleri için sen güzel bir kadınsın, nasıl lezbiyen olursun? Hani sanırım lezbiyen olunca biraz çirkin olmak gerekiyor, ucube olmak gerekiyor ya da işte kısa saçlı olmak gerekiyor, ilgi çekmemek, dikkat çekmemek gerekiyor. Onlar da belki bu sebeplerden dolayı inanamadılar. Biz lezbiyenler olarak biraz daha farklı durum. Çünkü lezbiyenlikte kadınların cinselliği dikkate alınmadığı için çok sıkıntı yaşamıyoruz. Ben bunu örnek olarak mesela bir izbanda kız arkadaşımı rahatlıkla öpebiliyorum. Yani aldığım tepki en fazla gülüyor. Yani gülme şeklinde ama bir erkek başka bir erkeği öptüğünde bu tepki aynı şekilde olmuyor.
Sözlü taciz ve ister istemez de böyle şey üzerime gelmeler, tokat mokat olayları falan da olmuştu. Hatta bir, bir tanesinde öğretmenin odasına kaçıp da kurtulmuştum. Ee, kız arkadaşım vardı, ona açıldım zaten, hani ben eşcinselim, bu böyle yürümez falan diye. Ondan sonra gidip e, kuzenime söyledim. Ailemle kendimi yakın gördüğümde insanlara teker teker açılmaya başladım. Aradan bir yıl geçmeden ablama açıldım. Ablam zaten ben tahmin ediyordum dedi. İster istemez <laughs> tahmin eder, sonuçta aynı evde yaşıyorsunuz. Sonra şey, e, en sonunda anneme açılmayı planladım. Anneme açıldığım zaman annem çok fazla ağladı bu konu üzerine. Hatta şey, hep kendinde bir eksiklik olduğunu düşündü. Anne ile baba boşanınca her zaman için hani şey, anne kendini suçlar, kesin bir baba figür eksikliği var diye. Böyle olmadığını anlattım ona. Bunun hani hiçbir şekilde sonradan olmadığını, doğuştan geldiğini, hani bu seninle ilgili değildi demeye çalıştım. İster istemez o yine kendini suçladı. Sonra e, sanırım ben ona şey sormuştum. Anne benden utanıyor musun? O da şey ağlayarak hayır oğlum ben senden niye utanayım? Sadece hani şey bu çok şey zor bir şey. Bir de benim ailem biraz daha fazla dindar. Bunun günah olduğunu düşünerek şey yapıyor, e, konuşuyor. Ondan sonra işte şey bir ilk üç yıl boyunca biz annemle bu konuyu çok fazla konuşmadık. Yine annem şey gay olduğumu biliyor ama sadece hani zamanla geçer diye düşünüyordu. E, Sonra da zaten abime açıldım. Abim hiçbir şekilde kabul etmiyor. Hani sadece şey e, böyle bir şey var. Sen değişeceksin. Ben e, inanıyorum değişeceğine diyor. Bana bir zaman vermiş. Böyle zaman gidiyor ama hala gidiyor. Hiçbir şekilde değişme değişme yok. Transseksüelde daha fazla transfobi var. Çünkü şey e, eşcinsel olanı pek belki anlamazsın. Sonuçta yine şey onların kafasında erkek kıyafeti giyiyor, pantolon giyiyor. Ama şey erkek bedenin erkek bedenindeyken e, kadın kıyafeti giymen tamamıyla e, seni daha çok korkutuyor. Daha çok kimileri tiksiniyor, kimileri alay ediyor. Bu yüzden de transfobi doğuyor. Ee, daha çok trans bireyler katlediliyor, ediliyor ki son bir yılda çok fazla, yirmiye yakın falan katledildi diye biliyorum ben. Bu da çok fazla bir e, şey ülke için.
Bir kadının bir kadına aşık olabileceği, bir erkeğin bir erkeğe aşık olabileceği genelde toplumumuzda düşünmüyor. Sadece bize işte bunlar sapkınlar, marjinaller, farklılar ama sadece cinsellik adı altında bakılıyor. Bu bana saçma geliyor.
Dershane hocama açıldığım zaman, daha doğrusu sınıfta bir şey kargaşa kopmuştu. Dershane hocama açıldığım zaman direkt eşcinselliği bir kenara bırakıp transseksüelliğin ne kadar kötü olduğunu, kendilerini satıyorlar, pazarlıyorlar demişti bana. Ben de şey başka yerlerde çalışsın dediler. Ben dedim ki senin gibi dedim eğer burada kalkıp öğretmenlik yapabileceklerse gelsinler çalışsınlar. O zaman dedim ki hani şey dışlarsınız hani belki yine bir şekilde hak veririm size dedim. Ya da şey diyor kendilerine bir kafe açsınlar. Sadece kendi çevreleri gitsin o kafeye falan diyor.
Ben ki bu da çok saçma. İster istemez eğer kendi açtıkları kafeye kendi çevresi gidecekse bu para kaynağı yine dönmez. Siz zaten onları maruz bırakıyorsunuz. Sen dedim o ailenle beraber hani çocuğunu alıp transseksüelin açtığı kafeye gider misin dedim. Hayır asla gitmem diye cevap verdi bana. Benim e, eski ev arkadaşımın e, kuzeni transseksüel. O Amerika'da şey bir şirkette çalışıyor diye biliyorum ki zaten hani şirkette de galiba hiçbir yadırgama falan olmuyor. Hatta şey biyolojik kadın olarak görüyor herkes onu. Hani hiç transseksüel olarak e, görmüyorlar. Normal diğer e, şey kendi arkadaş çevreleri nasıl konuşuyorlarsa o arkadaşıyla da öyle konuşuyorlar ki olması gereken de bu zaten. Hani normal denilen şeyin bu olması gerekiyor aslında.
Bu en çok ötekileştirmeyi yapan insanların da ben çok inançlı olduğunu inanmıyorum. Madem İslamiyet barış dini olduğuna inanılıyor. Ama kalkıp da siz bir eşcinseli öldürdüğünüzde, dışladığınızda, onu hayattan soğuttuğunuzda ki eşcinsel e, intiharları şu anda inanılmaz büyük bir boyutta. Bunlar aile baskısı, çevre baskısı, e, gerekli koşullarda işten atılma, öğrenilme gibi olaylar olduğundan madem barış dini, peki neden o zaman hoşgörülü yaklaşılmıyor?
Müslüman ülkede yaşıyoruz ki böyle bir şeyin e, yasak, günah, hani e, cehennemde yanacaksın, sen pissin. Tamamıyla böyle sözlerle karşılaşıyorsun ister istemez. E, heteroseksüel biri var. Ben de şey homoseksüelim. E, o beş vakit namazını kılmıyor, etmiyor. E, sadece kadınlarla beraber oluyor. Bir de hadi en fazla olmadı oruç tutuyor bir yıl içerisinde. Ee, Ben şey beş vakit namazımı kılıyorum, her şeyi yapıyorum. Ondan sonra sadece bir erkeklerle beraber oluyorum diye ben e, cehenneme gideceğim, o cennete gidecek. Böyle bir algı var etrafta. Bana bu çok adil gelmemiş gibi geliyor açıkçası. Hiç adil değil aslında. Bu yüzden de burada bir şey, bir boşluk var burada. Hani inanmamanı sağlayan bir boşluk var. Hani ne yapacağını bilemiyorsun burada. O yüzden de şey ister istemez dediğim gibi işte şey e, eşcinsel bireyleri e, ister istemez dinden soğutuyorlar. Sana habire karşına böyle örnekler verirsen sen artık hani soğumaya başlarsın yavaş yavaş.
Kur'an okudum, yine araştırmalar falan yaptım kendimce. Sonra şey, artık bunun böyle olmayacağını düşündüm. Hani beni yok sayan bir tanrının şeyini, e, habire şeyini, rızasını almaya çalışamazdım. Hep mutsuz yaşardım. Ben de mutlu olmaya karar verdim.
Benim annem ya da ailem hiçbir zaman homofobik olmadı. Benim ev arkadaşım eşcinseldi. Ama ne zaman tam olarak benim eşcinsel olduğumu öğrendiler, o zamandan sonra bir homofobikliğe dönüştü. Türkiye'de de böyle bir şey var çünkü tamam bazı kesim işte e, homoseksüellere saygı duyuyor ama yine de hep içlerinde şey var işte. Benim kardeşim olmasın, benim çocuğum olmasın da ne olursa olsun ben saygı duyuyorum. Böyle bir görüş var. Bunu da anlamıyorum zaten. Hiçbir zaman da anlam veremeyeceğim.
on yıl öncesinde de yirmi yıl öncesinde de gayler aynıydı. Şimdi de aynı. Sadece artık e, nasıl diyeyim ki özellikle Gezi döneminden sonra açılmaya daha fazla başladılar. Görünürlük çok olduğu için insanlar cesaret alıyor bir şekilde açılmaya başlıyor. Bundan yirmi yıl önce de çok fazla gay vardı ama kimse açılamıyordu. Şimdi açılmaya başladılar. Belki bir yirmi yıl sonra da artık şey, çok sanmıyorum ama insanlar daha fazla alışır. Toplumların ön yargıları yıkılır ister istemez. Birisi bize bir laf attığı zaman ya da tacizde bulunduğu zaman e, şey zaten biz e, aykırı olarak gözüküyoruz. Hiçbir şekilde o insanlar e, ceza almıyor ya da şey bir öldürülme, bir yaralamaya gittiği zaman e, zaten yaptığı kişi hani eşcinseldi ya da ne bileyim transseksüeldi deyip ceza indirimi veriyorlar. Hiçbir şekilde hani e, eşitlik yok. Hiçbir şekilde seni koruma altına almıyorlar. E, belki devletin yapması gereken şey e, eşitlik ilkesi olmalı. Hani tamamıyla e, eşit olmalı herkes e, şeyin anayasanın göz önünde. E, bu sayede belki insanlar artık e, şey şey eşcinselleri e, dışlamayı bırakır da ya da sözlü ya da şeyde fiziksel tacizde bulunmazlar. E, korkarlar belki devletten korkarlar da bir şey yapmaktan vazgeçerler diye düşünüyorum. Hani e, tek bir kimlik olsa, renksiz bir kimlik olsa, beyaz olsun ya da sadece mavi bir kimlik olsa insanlar o kimliğini çıkartmakta gayet e, özgür olabilir. Hani rahat hissederler.
Eşcinseliz, ibneyiz, gayiz, lezbiyeniz, biseksüeliz, transız diye yürümüyoruz. Sadece kazanmaya çalıştığımız bazı haklarımız var bizim. E, iş yerleri olsun, çalışma sıkıntılarımız olsun, işte e, evlenebilmek olsun. Bunun gibi sıkıntılarımızı, haklarımızı aramak adına yürüyoruz aslında.
Niye girdiler yani?
Bu yürüyüşler ilk başladığında <laughs> elli kişiyle belki de belki de yirmi kişiyle başlamıştı. Şu anda inanılmaz derecede yoğun, insanlar çok fazla e, saklanmıyor. Hatta, hatta ilk yürüyüşlerde insanlar genelde yüzlerini kapatarak yürürken şu anda insanlar özgürce, alışın her yerdeyiz. E, faşizme karşı bacak omuza şeklinde inanılmaz derece güzel tezahüratlar atıp gururla yürüyorlar. E, ve ben artık korktuklarını düşünüyorum. Bize alışmaktan ziyade içimizdeki gökkuşağından korktuklarını düşünüyorum. Çünkü hiçbir, ben sanmıyorum ki hiçbir lezbiyen, gay, biseksüel, e, kötü insanlar olsun. Hep, hepimiz genelde çok renkli insanlarız. Hayvanları severiz, insanları severiz, barış içinde yaşarız.
Ege'de Varım yürüyüşü var. Rektörlük hiçbir zaman e, Ege'de bir şey e, L G B T platformunun olmasına izin vermiyor. O yüzden de her, şey, her sene nedense üç kere Ege'de Varım yürüyüşü düzenlendi böyle. Ben geçen seneki Ege'de Varım yürüyüşüne katılmıştım. Orada şey, e, elbise giymiştim. Üzerimde de kürk gibi bir şey vardı. E, bu fotoğrafı bir yıl sonra e, şey, e, Onur Yürüyüşü'nde, İstanbul'daki Onur Yürüyüşü'nde kullanmışlar. İşte e, her sayfada paylaşmışlar böyle. E, nasıl diyeyim? Orada oradaymışım gibi paylaşmışlar. Bir de bunu şey olarak, küfürlü olarak paylaşmışlar. İşte annesi babası bunu görse ne der acaba falan filan diye. İşte Taksim'deki o rezil yürüyüşten bir kare diye. Arkada Ege Üniversitesi'nin şeyi var, binaları var. Şey diyorlar, Taksim'deki rezil yürüyüşten bir kare. Yeni Akit paylaşmış. Mehmetçik diye bir sayfa var e, Facebook'ta. iki milyon takipçisi olan bir sayfa. Orada paylaşmışlar. E, hepsi de şeye dayalı böyle.
Küfre dayalı, tamamıyla sadece benim üzerimden de gitmiyorlar. Ailemi de aşağılıyorlar orada. İşte bunun babası şöyle bir insandır, bunun annesi bilmem nedir diye böyle küfürler üzerine böyle tamamıyla yapıyorlar. Sadece benim üzerimden gitmeyip ailemi de aşağılıyorlar. Belki beni en çok kıran da bu oldu. Hani sadece beni aşağılasalar artık alışmış derecedeyim ben. Ama ailemin üzerinden gitmesi kötü oldu ki beni en çok e, zor duruma düşüren şey, ailem biliyor ama şey, e, ailem bu kadar açık yaşadığımı bilmiyordu. E, abim görmüş bunu sayfada birçok yerde. Abime telefonlar falan gelmiş, işte senin kardeşin ne böyle bilmem ne falan diye. Annemi akrabaları aramış, e, demiş Anıl böyle böyle yapıyor galiba. Onda işte yürüyüşe gitmiş bilmem ne yapmış diye. Konuşup annem de hani şey e, mecbur hani bir şey anlamamış, ayağına falan yatıyor. Hani bilmiyorum ben falan filan deyip e, geçiştirmeye çalışmış. Dolaylı bir şekilde yalan haber yapıyorsun. Çünkü İzmir'deki yürüyüşü İstanbul'dakiymiş gibi gösteriyorsun. Hem de şey e, ne denir söyle, tamamıyla şey küçük düşürmeye e, odaklanmış. Çünkü orada hadi sadece fotoğrafımı paylaşsa anlarım hani yürüyüşten bir kare falan diye. Yürüyüşten bir kare diye paylaşmamışlar. Rezil yürüyüş demişler işte, e, sapkınların yürüyüşünden bilmem neyden, tamamıyla hani kişi, kişiye hedef göstererek yayınlamışlar bunu.